Merhaba arkadaşlar, N B A bülteni ile karşınızdayım. Dün gece N B A karşılaşmaları yoktu arkadaşlar. Ee, sanki benim bir tarafımda bir şeyler eksikti. Ee, ve N B A olmadan bir gün geçirmek gerçekten zor oldu benim için arkadaşlar. Ve, e, son N B A karşılaşmalarında arkadaşlar son iki kuponumuzda, e, benim ana kuponum, yani ga-, benim garanti gördüğüm maç, garanti demeyeyim de hani yüksek güvenle gördüğüm karşılaşmalar tuttu. En son olarak mesela arkadaşlar In-, Indiana Lakers karşılaşmasını vermiştim. Deplasmanda Lakers'ın kazanacağını söylemiştim. Handikapı da yanıma almıştım. bir kırk orandan sekiz sayı fark yemez demiştim. Risk almak isteyenler Lakers galibiyeti oynasın. Bu gece LeBron James oynayacak ve bu maçı muhakkak Lakers kazanacaktır dedim. Ve iki on muydu, iki yirmi miydi ne oran? Lakers uzatmalara giden maçta kazanan taraf oldu arkadaşlar ve <clears throat> tahminimiz başarılı oldu. Şimdi arkadaşlar bu gece gerçekten, eee, birçok maç var ve ana kuponuma hangisini koyayım diye çok düşündüm açıkçası. Ve yani bugün mesela Denver Milwaukee karşılaşması var ve Denver'ı da arkadaşlar maç saatinde, e, sabah beşte, yani beşe kadar oturacak varsa ben oturacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Denver'da Jokic oynamıyorsa Milwaukee galibiyeti alın arkadaşlar. Yani Denver'ın eksikleri var. Murray da oynamıyor kesin. Ve Jokic de oynamayacaksa Milwaukee bu maçı kazanır diye düşünüyorum ama işte son saatte kadro belli oluyor. Ben altı yedi saat öncesinden sizlere tahmin verdiğim için şu an Denver Milwaukee maçı hakkında yorum yapamıyorum arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. Şimdi dünkü Fenerbahçe karşılaşmasından bahsedeyim arkadaşlar. Szalai ile Pelkas oyuna girdi arkadaşlar ve Fenerbahçe maçı kaybetti. Hep söylüyorum sizlere, açın maçın Fenerbahçe'nin yediği gole bakın arkadaşlar. Szalai adamını kaçırıyor. Eğer Szalai oyuna girmemiş olsaydı, bakın inanın bana, açın pozisyona net olarak bakın. Kim Min-jae arkasını kontrol ediyor. Szalai diyor evet adamı tutuyor diyor. Ben diyor ön tarafta durayım diyor. Gelen topu karşılamaya çalışayım diyor. Ve Kim Min-jae'den geçiyor top ve Szalai adamını kaçırıyor ve golü yiyoruz arkadaşlar. Yani şunu net olarak söyleyeyim. Orada eğer Kim Min-jae olmuş olsaydı, eğer Szalai o pozisyonda olmamış olsa Kim Min-jae adamı tutmaya gidecekti. Ve inanın o top Kim Min-jae'den geçmezdi arkadaşlar. Adamı kaçırmazdı. Szalai'nin oynadığı her maçta Fenerbahçe muhakkak gol yer ve bunun için bahis alın arkadaşlar. Her neyse çok önemli değil. Ee, biz de zaten Olympiakos galibiyeti vermiştik. Gelelim bugünün karşılaşmalarına. Arkadaşlar ben Lakers Sacramento karşılaşmasını ele alacağım. En güvendiğim karşılaşma olarak, birinci karşılaşma olarak bunu yazacağım arkadaşlar. Daha sonra da güzel bir kombin oluşturacağım sizlere. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Sacramento Portland karşılaşması seyrettim. Portland deplasmanlarda çok kötü oynuyor. Ve inanın bana arkadaşlar, Yani Portland'ı yendiler ama öyle amşam oynayarak bir yenmediler. Yani her an Portland'da maçı kazanabilirdi. Portland'da deplasmanlarda amatör e, takım gibi oynuyor. Bugün Lakers'ta arkadaşlar yani kadroya da bakıyoruz. Arkadaş LeBron James geçen Indiana karşılaşmasında, pardon, Anthony Davis oynamadı arkadaşlar. Ee, bugün LeBron James ve Anthony Davis yine şüpheli görünüyor. Ama oynayacaklardır arkadaşlar. Oynayacaklardır. Yani Anthony Davis oynamasa da LeBron James kesin oynayacaktır diye düşünüyorum. Ee, Dwight Howard, ondan sonra Russell Westbrook, Anthony Carmelo, e, bunlar da oynayacaktır. E, Lakers savunmada problem yaşıyor doğru ama LeBron James oynadığı sürece arkadaşlar, yanına bir de Anthony Davis oynarsa inşallah. Ben e, savunmada aynı şekilde e, Lakers gibi problem yaşayan e, Sacramento'yu rahat bir şekilde yeneceklerini düşünüyorum. Sacramento'yu da göstereyim arkadaşlar sizlere şöyle. Neler yaptı mesela deplasmanlarda. Sacramento maçlarında çok fazla sayı oluyor genelde. Çünkü savunmaları berbat arkadaşlar. Hücumda da bir o kadar iyiler. Ee, Lakers Sacramento. Evet, şuradan bir karşılaştırmalara bir bakalım. Deplasmanlarda neler yaptı mesela? Utah'tan altı sayı fark yedi. San Antonio gibi basit bir ekipten yirmi sayıya yakın fark yedi arkadaşlar. on dokuz sayı fark. Oklahoma'ya yenildi. Yani burada bir Detroit'i yenmiş. Minnesota'dan da on sayı fark yedi. Arkadaşlar Lakers galibiyete hasret. En son Indiana'yı yendiler ve deplasmanda yendiler arkadaşlar. yüz on altı yüz yirmi dört gibi bir rakamla ve burada LeBron James'in neler yaptığını sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet, bu takımın her şeyi arkadaşlar. Savunmada, hücumda her yerde LeBron James var. otuz dokuz sayı arttı ve kırk üç dakika sahada kaldı. LeBron James'ten daha fazla sahada kalan bir oyuncu var mı? Yok. Çünkü LeBron James oynamasaydı inanın ki yani bir beş dakika on dakika kenarda otursaydı takım e, maçı kazanamazdı. Ben bugün yine e, Lakers'ın <clears throat> Sacramento'yu yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bugün Lakers Sacramento'yu yener. Bakalım kaç farkla yener, bir de ona bakalım. Handikap da koyalım yanına. Çünkü e, handikap şey maç sonucu birin oranı çok düşük. Evet. Lakers Sacramento karşılaşması için yanına biraz da handikap koyalım. Ben Lakers'ın handikap beş sayı farkla Sacramento'yu yeneceğini düşünüyorum. bir kırk oranı var. Bugün ben bu karşılaşmayı tek maç olarak değerlendireceğim. Şimdi gelelim arkadaşlar kombin kuponuma. İyi izleyin arkadaşlar, iyi dinleyin. Şimdi e, Arkadaşlar freni boşalmış kamyon gibi Phoenix önüne geleni yeniyor. Eze eze yeniyor hem de. Ee, New York ise arkadaşlar öyle ağam şahım bir takım değil. Tam Phoenix'in istediği bir ekip. Deplasmanda arkadaşlar Phoenix. Ama e, Phoenix'te önemli bir eksiklik yok. E, New York ise arkadaşlar inişli çıkışlı bir grafiği var. Kendi evinde Lakers'ı yenmeyi başardı. O maçta Lakers'ın yenileceğini biliyorduk ama handikapta kalacağını da söylemiştim ben sizlere. Nitekim o, o şekilde bitti. altı sayı farkla bitti. Lakers sekiz sayı fark yemedi. New York Phoenix karşılaşması. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kadrolara da bir bakalım. Evet. Phoenix'te çok önemli bir eksiklik yok arkadaşlar. Ben e, bu karşılaşmada arkadaşlar Phoenix'in maçı kazanacağını düşünüyorum. Nerede Phoenix? Evet, Phoenix maçı kazanır arkadaşlar. bir kırk altı oranı var. İkinci karşılaşmam arkadaşlar. Golden State Portland, Portland karşılaşması. Arkadaşlar şunu anlatacağım. Hemen bir sakat oyuncu var mı diye bakalım. Stephen Curry'de problem var mı? Lillard'da problem var mı? McCollum'da problem var mı? Hemen onlara bir bakalım arkadaşlar. Kadrolara. Golden State Portland karşılaşması kadrolar. Evet, Golden'da her zamanki gibi Klay Thompson yok arkadaşlar. Onun dışında çok çok önemli bir eksiklik de görünmüyor. Şimdi Stephen Curry'de problem yok. Portland'da da Lillard'da problem yok. Portland'da arkadaşlar Sacramento karşısında izledim. Berbat oynadılar gerçekten. Ee, Lillard da çok gününde değildi açıkçası. <clears throat> Şimdi bakalım arkadaşlar. Neyi göstereceğim sizlere? Portland'ın dış saha karnesini göstereceğim arkadaşlar. Clippers'a yenildiler. Phoenix'e yenildiler. Houston'u yendiler. Zaten Houston'u gelen yeniyor, giden yeniyor arkadaşlar. Denver gibi basit bir ekibe yenildiler. Burada Jokic oynamış mı? Bir bakalım arkadaşlar. Denver Portland karşılaşmasında Jokic oynamış mı, oynamamış mı? Evet, oynamış. yirmi sekiz sayı atmış arkadaşlar. Sacramento'ya yenildiler. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yani deplasmanda çok büyük sorun yaşıyor. Golden State ise önüne geleni yeniyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yazıyor daha ilk yarı bitiyor. Golden State on sayı on beş sayı geride oluyor. Yattık diye yazıyorlar. Ya arkadaşlar açın izleyin. Golden State hangi karşılaşmanın ilk yarısını önde kapatmış ki? Bütün maçların ilk yarısında yatıyor adamlar. Son periyotta oynuyor yani. Bir periyot oynuyor ve maçı kazanıyorlar zaten. Ben bugün arkadaşlar Golden State'ten bir galibiyet bekliyorum. Portland'ı ben yeneceklerini düşünüyorum. Aynı şekilde de Phoenix'ten bir galibiyet bekliyorum. İki karşılaşmaya ben bir kombin yapacağım arkadaşlar. Evet.
Şöyle yapacağız. Bu güvendiğim iki karşılaşma. Ee, Golden State bir. Nerede? Phoenix. Evet. Phoenix iki arkadaşlar. bir seksen sekiz orana sahip. Bu kuponu değerlendirebilirsiniz kombin olarak. Ben bunu bir oynayacağım. Lakers karşılaşmasını da oynayacağım arkadaşlar. Sonra bakın. Ee, güvendiğim maçlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. <clears throat> Charlotte karşılaşması nerede? Ha, Charlotte Minnesota karşılaşması. Arkadaşlar Charlotte kendi evinde Golden State'i bile yendi. Bakın ben göstereyim sizlere. Minnesota da hücum yönünde iyi ama yani defansif anlamda gerçekten iyi değil. Ee, şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Charlotte. Charlotte Minnesota karşılaşması. Charlotte'ın bir iç saha karnesine bir bakalım arkadaşlar. Evet. Burada Cleveland'a kaybetti ama Cleveland gerçekten formdaydı arkadaşlar. Cleveland bayağı bu sene iyi oynuyor. New York'u yendiler. Golden State'i yendiler. Washington'ı yendiler ve Indiana'yı yendiler. Arkadaşlar baba takımları yendiler yani. Golden State, Indiana. Yani bunlar önemli arkadaşlar. Ben açıkçası bugün Charlotte'dan yine bir galibiyet bekliyorum. Maç sonucu bir diyorum arkadaşlar. Charlotte bu maçı kazanır. Evet. Maç sonucu bir diyorum. Arkadaşlar diğer karşılaşma için Denver Milwaukee karşılaşması. Milwaukee'de bu maçı kazanır diyorum. Evet. Milwaukee'de bu maçı kazanır diyorum. Charlotte Minnesota maç sonucu bir. Denver Milwaukee maç sonucu iki. Tabii ki Milwaukee karşılaşmasını oynamadan önce e, Jokic oynuyor mu oynamıyor mu bir bakın arkadaşlar. Şimdi gelelim güzel bir kombin yapmaya. Bütün maçları sizlere yorumlayayım arkadaşlar. Şuradan bültene girelim. Ee, arkadaşlar Indiana Toronto karşılaşmasında da Indiana kendi evinde iyi oynuyor. Ee, her ne kadar Pascal Siakam Toronto'da sakatlıktan iyileşmiş olsa da arkadaşlar ben Indiana'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Boston e, en son Brooklyn karşısında dağıldı ama yani Boston bu gece San Antonio'yu yenecektir diye düşünüyorum. Ee, şöyle bakalım. Los Angeles Clippers Detroit karşılaşması var. Arkadaşlar alt üst baremi çok aşağıya düştü. Yani Clippers da enteresan bir takım. Ne olacağı da belli değil. Bakalım. Alt üst baremi neye düşmüş arkadaşlar? yüz altı buçuk, doksan dört buçuk. Deplasman doksan dört buçuğa düşmüş. Yarı alt üst. Evet. Maç sonucu iki yüz bir buçuk demiş. Yani ben bu karşılaşmada şunu tercih edeceğim arkadaşlar. Ben Orlando ilk yarıdan, pardon Detroit ilk yarıdan on sayı fark yemez. Detroit ilk yarıdan on sayı fark yemez arkadaşlar. <clears throat> Detroit ilk yarıdan on sayı fark yemez. Tüm maçları yorumlayayım, sonra güzel üç maçlık, dört maçlık yüksek bir oranlı bir kupon hazırlayacağım arkadaşlar sizlere. Orlando Chicago karşılaşması. Yani Chicago gerçekten şike mi yapıyor, ne yapıyor belli değil arkadaşlar. Çok saçma sapan mağlubiyetler yaşadılar. Ee, Orlando ile oynayacaklar ve ben Orlando'nun kendi evinde direnebileceğini düşünüyorum. Yani bu karşılaşmada ben on üç sayı fark yiyeceklerini düşünmüyorum. Chicago'da çok formsuz. Ya normal şartında Chicago'nun ezip geçmesi lazım ama ben bu şekilde bir tercihte bulunacağım. Charlotte Minnesota maçına, ha, New York Phoenix karşılaşmasına maç sonucu iki, Charlotte Minnesota karşılaşmasına maç sonu bir. Memphis Atlanta karşılaşması var arkadaşlar. Ee, yani Atlanta bence Atlanta'da arkadaşlar Trae Young ve Bogdan Bogdanovic'in durumu belli mi? Şuna bir bakalım. Hemen şuradan bir SofaScore'a bir girelim arkadaşlar. <clears throat> Evet, şuradan bir bakalım. Arkadaşlar bu SofaScore programı iyi yani. Daha iyi program var mı bilmiyorum. Belki vardır. Şimdi bakalım, Indiana dedik. Atlanta karşılaşması nerede? Orlando, Charlotte, Indiana, Toronto, Memphis, Atlanta. Evet arkadaşlar. Şuradan Bogdan Bogdanovic ve evet, ikisi de belli değil arkadaşlar. Sıkıntılı bir durum var. Ama ben Atlanta'nın yine e, Atlanta ben altı sayı fark yemez diyorum. Çünkü belli değil arkadaşlar durumları. Eğer belli olsaydı Atlanta galibiyeti diyecektim ama en azından risk etmeyelim. <clears throat> ee, Oklahoma Washington karşılaşması var. Washington muhtemelen maçı kazanacaktır arkadaşlar. Evet, on buçuk, dört buçuk Oklahoma. Direkt maç sonucu iki arkadaşlar. Direkt maç sonucu iki. Direkt maç sonucu iki diyorum. Çok fazla abartmayalım. Denver Milwaukee arkadaşlar. Ben Milwaukee'den galibiyet bekliyorum. Utah New Orleans karşılaşması var. Ee, hemen bakalım arkadaşlar. New Orleans'ın ben e, deplasman bakalım. Deplasmanın ben yüz üç buçuk barajını geçeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Deplasman yüz dört sayı atamaz diyorum Utah'a. Golden State Portland maç sonucu bir. Lakers Sacramento maç sonucu bir diyorum. Evet arkadaşlar, elli üç oran gibi bir orana sahip oldu. Yani buradan e, seçip sistem mi yaparsınız, bir şeyler mi yaparsınız? Buradan birçok karşılaşma tutacaktır. Indiana Indiana Toronto maç sonucu bir. San Antonio Boston maç sonucu iki. Los Angeles Clippers Detroit birinci yarıdan Detroit on sayı fark yemez. Orlando Chicago, Orlando on üç sayı fark yemez. New York Phoenix, Phoenix kazanır. Charlotte Minnesota maç sonucu bir. Memphis Atlanta, Atlanta altı sayı fark yemez. Oklahoma Washington maç sonucu iki. Denver Milwaukee maç sonucu iki. Utah New Orleans e, deplasman yüz dört sayı atamaz. Golden State Portland maç sonucu bir. Lakers Sacramento maç sonucu bir arkadaşlar. Böyle bir şey denedim. Ee, şimdi gelelim arkadaşlar. üç maçlık güzel bir kupon yapayım sizlere. üç maç. Bakın arkadaşlar. üç maçlık kupon. Utah olmayacak. Golden State Portland. Dur bakalım. Şurada arkadaşlar. Charlotte Minnesota karşılaşması. Charlotte Minnesota. Bunu alacağız. Charlotte Minnesota. Denver Milwaukee. Evet. Şuradan çıkarsak herhalde nasıl hepsini yok edeceğiz? Şöyle yapalım. Hepsini yok edelim arkadaşlar. üç maçlık ideal bir kupon yapayım sizlere. İsteyenler bunu da değerlendirebilir arkadaşlar. Ben Charlotte'ın Minnesota'yı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Indiana'nın Toronto'yu yeneceğini düşünüyorum. Ee, Indiana'nın Toronto'yu yeneceğini düşünüyorum. Lakers'ın da Sacramento'yu yeneceğini düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar, üç maçlık kupon. Charlotte Minnesota maç sonucu bir. Indiana Toronto maç sonucu bir. Lakers Sacramento maç sonucu bir. Dileyen e, bu kuponu da oynayabilir arkadaşlar. Bu kupona da güveniyorum. Yani birçok maç var arkadaşlar. E, yani ideal bir kupon istiyorsanız, ikiyi geçsin oran istiyorsanız bu kupon da bir ideal bir kupon. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.